Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, ve çifte çift oynayacağız da, yani çift oynayacağız da. Tamam.
I could do this if I wanted to.
Hadi bakalım, 5'e 5 oynayalım. Arkadaşlar, zaten yani bildiğiniz gibi uzun süredir video çekmiyorum ki. Abone ve like atmayı unutmayın. Bunun çok güzel oldu gelmesi. Hadi. Şansa bak ya, neyse biz de oğlum. Ya bir gel be. Arkadaşlar, bu bence bizi trolleyecek gibi geliyor da bana. Ya da eli değdi. Tamam, başlayalım. Başlayalım. Uf, hadi be, ne be. Ses benden gelmedi. Oy. Ne sıkıcısın be kardeşim.
I could do this if I wanted to. This is so lame.
Ya orada mis gibi kostümün var. Gidip öf. En sonunda takımdan ayrılacak. Okey, hadi hadi. Şu bu arada gerçek İmparator YTB değil. Hadi. Nita mı seçeyim? Bye bye. Delimine gördünüz. Bana kostümlerini gösteriyor. Ben kostüm delisi miyim? Kostüm bana Star hediyesinden çıktı.
This is so lame.
Açmasay mıydım? Allah Allah, değil mi arkadaşlar? Gelecek bir şey olur. Değil mi? Yok, olmaz. Diğer nerede? De yani El Primo Spike. El Primo Spike. Hayır, hayır ya, en gıcık olduğum aksesuarlardan birisini. Pişman olmam. Bana vurma. Öldüm. Ben sanki çok iyi oynarım. Neredeydi? Arkadaşlar, Colt'la bir oynadım. Bir Edgar'ı öldürdüm arkadaşlar. Sonra bir Edgar'da ondan sonra gittim, Maisie bana saldırdı. Ulti attım, Maisie'yi öldürdüm. Ondan sonra gittim şey öldüm gide gide. Gide gide şey öldüm. Neydi onun ismi? Bir de Mandy'yi öldürdüm. Gide gide şey öldüm. Şey. Git. Yani dalga geçmeyin yani. Ben de zamanında Colt oyuncusuyum. Rico mu ben mi? Ali. <laughs> Ay, Ali var. Ali ona illa. Şu Sam'i öldürebilir miyim? Baba. Babamı. Sam aslında Colt'un babası. Gel bakalım baba. Seni baba evladına nasıl vurarak yetiştirmiş onu göstereceğim. Gel bakalım. Senin yüzünden var ya kaç kaç dolar ödedim. Oo, Cordonus, Cordonus. Tamam. Sakin. Ultimi boş harcadım. Kaç. Kim geliyor? Dur. Ultisini kullanırsa ölürüm. Hop.
Hayır. Oha, iki canla kurtuldu. Yuh. Yuh, bakalım ne yazmış. Ben arkadaşlar ya. Yuh ya, iki canla kurtuldu adam. Şimdi gelmek için. Biraz herkes abartmış mı? Kusura bakmayın. Yani biraz abarttılar mı bunlar? Gel bakalım. Abi dur. Aa, dur. Shelly çok tehlikeli bir karakter. Bir beni tatlı yapar. Tatlı çörek yapar görürüz. Oh, wow. Wow. Merhabamızı kabul ettiler. Lan ne yazdınız yine ya bu kadar fazla? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben burada kaydı kapatsam güzel olur.